Evet arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Makro iktisatta I S L M analizi anlatımını bitirdik. Sorular üzerinden ve karşımıza ve geçiş yapıyorum. Evet, ilk soruyla başlayalım. Diyor ki nominal faiz oranı artarsa para talebi nasıl değişir? I S L M analizinde çoğunlukla kafamızın takıldığı, aklımızın almadığı, hoşumuza gitmeyen bir şey varsa o da L M kısmıdır. O yüzden L M kısmına özel bir ihtimam göstermenizi sizden rica ediyorum. Diyor ki dediğim gibi nominal faiz oranının artması. Şunu hatırlayın. Bizim para talebi grafiğini düşünecek olursak dikey eksende faiz oranı var. Yatay eksende paranın miktarı var. Tamam. Ve bizim üç tane Keynes'e göre para talep hikayemiz vardı. Neydi bunlar? İhtiyat, işlem ve spekülasyon. İhtiyat ve işlem güdüsüyle para talebi faiz oranlarından etkilenmeyen kısımdı. E, dolayısıyla ben burada ihtiyat ve işlem güdüsüyle para talebinin grafiğini buraya yerleştirirsem bakın kırmızıyla gösterdiğimiz şu hikaye ihtiyat ve işlem güdüsüyle para talebine delalet eder. Bir de spekülatif para talebimiz vardı. Hatırlayın. Nedir? Spekülatif para talebi. Spekülatif para talebiniz faiz oranlarıyla ters yönlü ilişkilidir. Tekrar ediyorum. Faiz oranlarıyla ters yönlü ilişkilidir. Bunun anlamı ne? Faizler düşerse spekülatif para talebiniz artar. Bu nedenle para talep grafiği negatif eğimlidir. Ve ekonomi Keynes'e göre bir süre sonunda neye düşer? Likidite tuzağına düşer. Bakın işte bu para talebinin grafiğidir. Tekrar ediyorum. Para talebinin, reel para talebinin grafiğidir. Ben bunu L ile gösterdim. O zaman faizler artarsa reel para talebinin nasıl değişmesini beklersin? Bakın faizler yükselirse reel para talebiniz azalır. Niçin? Tekrar ediyorum. Azalır. Niçin? Çünkü parayı cepte tutmak salaklıktır. Tekrar ediyorum. Parayı cepte boşta tutmak salaklık olur. Ne yaparsınız? Parayı tahvile yatırırsınız, konsola yatırırsınız ve faiz getirisi elde edersiniz. Dolayısıyla reel para talebi azalır çünkü nakit tutmanın fırsat maliyeti artar diyen Denizli bu sorumuzun doğru cevabı olmalıdır kıymetli dostlar. İhtiyat ve işlem güdüsüyle faiz oran, ihtiyat ve işlem güdüsü para talebi faiz oranlarından etkilenmez. Neyden etkilenir? Gelirden etkilenir ve fiyatlar genel düzeyinden etkilenir. Ancak reel para talebi diyorsa zaten reel para talebi diyorsa fiyatlar genel düzeyin değişmediğini varsayın burada. Doğru mu? Doğru. Ama spekülatif para talebi nedir? Spekülatif para talebi faiz oranlarıyla ters yönlü ilişkilidir. Bunu da lütfen unutmayın dedim ve diğer soruya geçtim.
I S eğrisi üzerinde <clears throat> kamu harcamaları ve vergilerin değişkenliği. Şimdi I S eğrisi, I S dediğimizde maliye politikası, mal piyasası dengesini hatırlıyoruz. Doğru mu? Doğru. Kamu harcamaları, devlet harcamaları bir maliye politikası aracı. Vergiler de bir maliye politikası aracı. Evet, evet. Siz eğer kamu harcamalarını, vergileri değiştirirseniz ne olur? I S grafiğinin konumu değişir. Yani I S sağ ya da sola kayar. Tekrar ediyorum. Sağa ya da sola kayar. Eğer B şıkkında gösterildiği gibi devlet harcamaları sabitken vergileri değiştirirseniz, örneğin vergileri arttırırsanız ne olur biliyor musunuz? Vergiler artarsa I S sola kayar. Ben vergilerin değişebileceğini değil artabileceğini analiz ettim. Yok vergiler azaltılırsa deseydi bu defa da I S sağa kayardı. C'ye bakıyorum, vergiler sabittir ancak kamu harcamaları değişebilir. E, kamu harcamaları artarsa I S sağa kayar. Kamu harcamaları azalırsa I S sola kayar. Bakın bu da I S eğrisi üzerinde olmadı. I S'yi sağa ya da sola kaydırmış oldunuz. Denizli'ye bakıyorum, devlet harcamaları değişebilir ancak vergiler hakkında bir şey. De, kamu harcamaları değişti, I S sağa ya da sola kayar. Dolayısıyla Denizli değil. Hem kamu harcamaları hem vergiler değişebilir. Bunun da I S'yi sağa ya da sola kaydıracağını söyleyebilirim. Mevcut I S grafiğinden bahsediyorsanız ki dikey eksende ne var? Faiz oranı, yatay eksende ne var? Reel gelir. E sizin I S grafiğiniz de şu negatif eğimli çizim değil mi? Aynen öyle. Bunun üzerinde arkadaşlar farklı faiz oranı gelir düzeyi bileşimlerinde mal piyasasının dengede olduğunu bilirsiniz. Ya da yatırımların tasarruflara eşit olduğunu. Kamu harcamaları ya da vergiler değişse konum değişir. Yani I S sağa ya da sola kayar. Ama hem kamu harcamaları hem vergilerin sabit olması bu sorunun doğru şıkkı, doğru cevabı olacaktır. Ve ikinci sorumuzun doğru cevabı Adana olarak işaretlenecektir diyorum. üçe geçiyorum. Çok tipik, çok sıradan bir e, I S L M sorusu. I S L M modeline göre genişletici bir para politikası, genişletici bir maliye politikası birlikte uygulandığında aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Şimdi I S L M modeli, evet, özel bir durum belirtilmemiş. Özel bir durum belirtilmemişse diye niye vurguladığımı soruyorsanız I S ya da L M grafiklerinin ekstrem bir durumu olmadığını anlatmak için bunu söyledim. Pekala, o zaman biz dikey eksende faiz oranı, yatay eksende gelir hasıla düzeyinin bulunduğu negatif eğimli bir I S ile pozitif eğimli bir L M'nin kesişmesi sonucu makroekonomik dengeyi elde ederiz. Pozitif eğimli olan ne? Pozitif eğimli olan L M grafiğiniz, negatif eğimli olan ne? I S grafiğiniz. Bu ikisinin kesiştikleri nokta makroekonomik dengenin sağlandığı A noktası. Burada denge faiz oranı var. Burada da denge gelir düzeyi, hasıla seviyesi var.
Genişletici para diyor. Dikkatinizi çekerim. Eğer paraysa L M'dir. Genişlemeci ise L M sağdır. O halde biz L M grafiğinin sağ kayması gerektiğini bir kere kenara bir koyalım. Başka genişletici bir maliye politikası. Hmm, bakın genişletici bir maliye politikası. Eğer maliye diyorsa, maliye diyorsa I S'dir. Genişlemeci diyorsa sağdır. O halde I S'nin de sağ kayacağını biliyorum. Peki bunların ne kadar sağ kayacağını biliyor muyum? Hayır. Yani L M az da sağa kayabilir. Kırmızıda gösterdiğim biçim olabilir. Çok da sağa kayabilir. Bir miktar da sağa kaymış olabilir. Evet, bunlardan bir tanesi yeni L M'miz. I S az da sağa kaymış olabilir. Çok da sağa kaymış olabilir. Ya da orta şekerli bir biçimde de sağa kaymış olabilir. Ama sonuçta kırmızıların kesiştiği noktalardan birisi bizim yeni denge noktamız oluyor mu? Evet oluyor. Peki hocam faiz oranı aynı kalmış olabilir mi? Olabilir. Faiz oranı artmış olabilir mi? Olabilir. Azalmış olabilir mi? O da olabilir. O halde faiz oranının belirsiz olduğunu kenara koydum. Ama gelir az ya da çok. Muhakkak ne oluyor burada gördüğünüz gibi? Gelir az ya da çok, hasıla az ya da çok. Çok çirkin oldu. Sileyim, daha çirkin yazayım. Gelir ne olur? Gelir artar. Dolayısıyla faiz oranı belirsiz ancak gelir düzeyinin artacağını iddia eden Edirne bizim doğru şıkkımız olacaktır kıymetli dostlarım diyorum ve ne yapıyorum? Dördüncü soruya geçiyorum. Evet, enteresan bir soru. Ekonomide otomatik para çekme cihazlarının yani A T M'lerin kullanılmaya başlamasıyla para talebinin faiz esnekliği düşüyorsa I S ve L M eğrileri nasıl etkilenir demiş bu soruda. Kıymetli arkadaşlar, şimdi farklı yorumlar yapılabilir. Eğer soru sadece şöyle olsaydı, ekonomide A T M'lerin kullanılmaya başlamasıyla soru bu kadar olsaydı. Şimdi, bir kere bu parayla ilgili bir şey olduğu için L M etkilenecek. Evet. Ancak I S etkilenmeyecektir. Bunu bir kenara koyalım. Ha, nasıl etkilenir? İşte otomatik para çekme cihazlarının kullanımının artması, A T M'lerin yaygınlaşmasıyla beraber kişilerin para talebi azalır. Para talebi azaldığı için L M sağa kayar derdik. Tekrar ediyorum. L M sağa kayar derdik. Ancak soru bu kadar değil. Hatta sorunun bu kısmının hiçbir önemi yok. Neden? Para talebinin faiz esnekliği düşüyorsa. Ha, şimdi para talebinin bir faizi olan duyarlılığı H vardı. Bir de para talebinin geliri olan duyarlılığı K vardı. Bunlar L M'nin eğimini belirliyordu. I S'nin eğimini ise neler belirliyordu? Harcama çarpanı ve yatırımların faizi olan duyarlılığı. Yani K E ve B belirliyordu. Burada diyor ki H azalırsa, dikkat, H azalırsa diyor. Şimdi L M'nin eğimi K bölü H'tır. Yani para talebinin gelire, hasılaya duyarlılığı bölü para talebinin faizi olan duyarlılığıdır. H'ın azalması L M'nin eğiminin artmasıdır. Eğimin artması L M grafiğinin dikleşmesidir. Tekrar ediyorum. L M grafiğinin dikleşmesidir. O halde L M dikleşir. Peki soruda I S ile ilgili bir şey var mı? Mal piyasası ile ilgili bir şey var mı? Harcama çarpanı ile ilgili bir şey var mı? Yatırım faizi olan duyarlılığı ile ilgili bir şey var mı? Herhangi bir maliye politikası var mı? Otonom planlanan harcamaları değiştiren bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman I S konudan bağımsız. Yani I S sabittir. Ancak L M daha dik hale gelmelidir. Dolayısıyla dördüncü sorunun cevabı nedir derseniz dördüncü sorumuzun cevabı Denizli olmalıdır. Ha, I S'nin eğimi neydi hoca derseniz I S'nin eğim denklemi de negatif eğimli bir bölü harcama çarpanı çarpı yatırımların faizi olan duyarlılığı idi. Bunu da hatırlatmış oluyorum ve beşinci soruya geçiyorum. Bu soruda yatırım talep eğrisi dikey ise diyor. Hmm. Para ve maliye politika, politikalarının etkinliği. Değerli dostlarım, bakın. Eğer yatırım talep eğrisi dikeyse bu yatırımların faiz olan duyarlılığının sıfır olmasıyla olur. Ve I'nın dik olması bize I S'nin dik olması manasını getirir. Yani bakın burada faiz oranı, burada reel gelir varken sizin I S grafiğiniz diktir. E ben size hep ne dedim? Dik olan işler. Şimdi dik olan ne? I S. I S dikse ben bunu net olarak söyleyebilirim ki maliye politikası tam etkindir. Para politikası ise etkisizdir değerli dostlar. Dik olan işler. Bunu unutmayın. Bu size yüzde doksan beş soruları doğru çözdürecek bir varyetedir. Eğer maliye politikası ile ilgili bir şey varsa I S, para politikası ile ilgili bir şey varsa L M diyorsunuz ki bizim esasımız. O zaman para politikası etkin değilken maliye politikasının etkin olduğu şıkkı alıyorum. O halde doğru şık ne olmalı? Doğru şık Bolu olmalı değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Devam edelim neyle? Altıncı sorumuzla devam edelim. Aynı soruyu iki defa almam dışında bir sorun yok. O halde yedinci soruya geçtim. Ekonomide toplam çıktı düzeyinde bir azalma olduğunda diğer şartlar sabitken para talebi ve faiz oranı nasıl değişir denmiş bu soruda. Değerli arkadaşlarım, bu bir kalıptır. Tekrar ediyorum, bu bir kalıptır. Bu kalıbı şu şekilde aklınıza tutun. Ekonomide toplam çıktı düzeyinde hasılada, gelirde bir azalma olursa bu para talebinin, yukarıda da bahsetmiştim, İhtiyat ve işlem güdüsü para talebinin azalması anlamına gelir. Tamam. Ha, hoca para talebi azalır. Pekala, para talebi azalır. Cevap ya D, ya C ya D. Tamam. Peki faiz oranı. Bunu iki biçimde görebilirsiniz. Bir, I S L M eğrisi üzerinden düşünebilirsiniz. Tekrar ediyorum. I S L M eğrisi üzerinden düşünebilirsiniz. Nasıl? E burada faiz oranı, burada gelir düzeyi var. Pekala hoca. Neyimiz var? Negatif eğimli I S'miz, pozitif eğimli L M'miz duruyor. Bu ikisinin kesiştikleri nokta bizim makroekonomik denge noktamız. Evet mi? Evet. Neredeyiz? A noktasındayız ve faiz de işte burada. Peki para talebinin azalması ne demek? Yani I S'yi mi etkiler, L M'yi mi etkiler? L M'yi etkiler. Para talebinin, diğer değişkenler sabitken para talebinin azalması L M'nin sağa kaymasına neden olur. O halde L M grafiğiniz sağa kayar ve atıyorum şu maviyle gösterdiğim yeni bir L M ortaya çıkar. Tamam hoca. Bu yeni L M ile beraber yeni denge B'de oluşur. Faiz oranı ilk duruma göre ne olmuş olur? Düşmüş olur. Doğru cevap Ceyhan. Peki hoca ikinci durum nedir? İkincisi para arzı para talebi dengesinden de yola çıkabilirsiniz. Nasıl yani? Bakınız değerli dostlar. Para piyasası dengesi para arzı ile para talebinin kesim noktada oluşmuyor mu? Evet oluşuyor. Şu bizim para arzımız. Tekrar ediyorum. Bu bizim M bölü P'miz. Yani reel para arzımız. Bu bizim reel para arzımız. Peki eksenlerde ne var? Eksenlerin dikeyinde faiz oranı, yatay ekseninde para miktarı var. Tamam. Koy bunu kenara. Para talebi, para talebi hani o Keynes'in para talebi var ya. Tamam. Onun şu kısmını alalım sadece. Yani likidite tuzağını göstermedim. İhtiyat ve işlem kısmını göstermedim. Bu da bizim neyimiz? Para talebimiz. Para arzıyla para talebinin kesiştiği noktada para piyasası dengesi oluşur. Evet. Burada denge faiz oranında elde edilir. Pekala. Para talebinin azalması demek para talep grafiğinin sola kayması demek değil mi? Bakın L M'den bahsetmiyorum. Para talep grafiğinin sola kaymasından bahsediyorum. Evet, para talebimiz sola kaydı. Bu da L iki. Şu da B. Yeni denge noktası ilk duruma göre. Faizler ne oldu? Faizler düştü. Cevap Ceyhan'mış. Duble C'ymiş deyip devam edelim diğer soruyla. Şimdi bu çok güzel bir soru. Dışlama etkisinin daha büyük olduğu durumu soruyor. Dışlama etkisi neydi? Crowding out neydi? İlk olarak onu hatırlatayım. Dışlama etkisi dediğimiz şey, bu önemli. Bunu geniş geniş de anlatmıştım ama dışlama etkisi dediğimiz şey şu. Uygulanan genişletici bir maliye politikasının ekonomide faiz oranlarını yükseltmesi, dikkat, faiz oranlarını yükseltmesi sonucunda özel kesim yatırımlarının azalmasını biz dışlama etkisi diyoruz. Bir kere dışlama etkisinin olabilmesi için ne gerekiyor? Uygulanan maliye politikasının faizleri yükseltmesi gerekiyor.
Bu kenarda. Peki tam dışlamada durum neydi? Tam dışlamada durum şuydu. Evet, kamu genişlemici bir maliye politikası uyguluyor. Hatta tam hikayesi de şu. Devlet vergi toplamak yerine borçlanarak kamu harcamalarını arttırır. Artan kamu harcamaları faizleri yükseltir. Yükselen faizler özel kesim yatırımlarını azaltır. E bir taraftan kamu harcamaları artar, bir taraftan yatırımlar azalır. Ekonomide planlanan harcama değişmezse, dolayısıyla denge milli gelir de değişmezse tam dışlama var. E dışlama etkisi nerede en büyük olur? Maliye politikasının tümüyle etkisiz olduğu durumda dışlama etkisi en büyük olacaktır. Tekrar ediyorum. Bakın bir daha söylüyorum. Uygulanan maliye politikasının etkisiz olması halinde dışlama etkisi en fazladır diyebiliriz. Peki maliye politikası ne zaman etkisiz olur? E, I S grafiği yatay eksene paralelse ya da L M eğrisi dikse tam dışlamadan bahsediyoruz. O halde biz neyi arıyoruz? Dışlama etkisinin en büyük olması diyor ya. Tam dışlama durumunu arıyoruz. Nerede tam dışlama olur? Tekrar ediyorum. Bunu not alarak konuşalım. Bakın. Tam dışlama durumunda. Evet, tam dışlama durumunda. Ya I S yatay olacak ya da L M dik olacak. Bu tam dışlamadır. E, I S nasıl yatay olur? Ya yatırımın faizi olan duyarlılığı sonsuz olur, büyük olur. Ya da harcama çarpanı olmaz ama büyük olur, sonsuz olur. İşte bu durumda I S yatay olur. Peki L M ne zaman dik olur? Ya para talebinin faizi olan duyarlılığı sıfır ya da para talebinin geliri olan duyarlılığı sonsuz olduğunda. O halde biz şıklarda bunu arıyoruz. Tam dışlamayı arıyoruz. Neden? Çünkü dışlama etkisinin büyük olması tam dışlamaya en yakın olmak demek. Pekala. Denge gayri safi yurt içi hasıla düzeyinin potansiyel düzeyinin altında olması. Bununla ilgili bilgimiz yok. Ekonomide işsizliğin büyük olması. Bununla da bilgimiz yok. Yatırım harcamalarının faiz esnekliğinin yüksek olması. Yani B diyor fazla diyor. Yatırımın faizi olan duyarlılığı fazla diyor. D'ye bakıyorum. Yatırım harcamalarının faiz esnekliğinin düşük olması. B'nin küçük olmasından bahsediyor. E, tüketim harcamalarının faiz esnekliğinin düşük olması. Tüketim faiz arasında bir ilişki ben açıkçası direkt olarak bilmiyorum. O halde bu gitti. Ben neyi arıyorum? Ya I S'nin yatay ya L M'nin dik olmasını arıyorum. I S'yi yataya en yakın kılan çıktı hangisi oluyor? Ceyhan oluyor. Kıymetli dostlarım, değerli arkadaşlarım, dolayısıyla sorunun doğru cevabı nedir derseniz sorunun doğru cevabı Ceyhan'dır der ve diğer soruya geçiş yaparım. Pekala. Dokuzuncu soruda I S L M modeline göre belirli bir denge ve gayri safi yurt içi hasıla düzeyinde düzeyi ile denge faiz oranı söz konusuyken daraltıcı bir para politikası, genişletici maliye politikası bir araya uygulanırsa faiz oranı ve gelir ne olur? E, bunu yapmak çok basit. Nasıl? Hemen I S L M'yi çiz. Yani buraya faiz oranını, burada geliri göster. Tamam. Ekstrem bir durum belirtilmediği için standart bir I S ve standart bir L M çiz. Tamam. Hiçbir sorun yok. Burada L M var. Burada I S var. E, makroekonomik denge A noktasında sağlanmış. Denge faiz oranı I birde, denge gelir düzeyi ise Y birde oluşmuş. Şimdi dikkat. Daraltıcı para. Şimdi paraysa L M, daraltıcıysa sola. O halde ben neyi biliyorum? L M'nin sola kayacağını biliyorum. L M'nin sola kaymasıyla beraber, özür dilerim. Şunu düzelteyim. L M'nin sola kaymasıyla beraber şu bizim L M'miz bir ihtimal. Şu bizim L M'miz bir ihtimal. Şu bizim L M'miz bir ihtimal. Arada daha sonsuz ihtimal var değil mi? Evet. Ama bunların bir tanesi bizim yeni L M'miz. Yani L M ikimiz olsun. Pekala. Genişletici maliye. Hmm, genişletici maliye. Maliye ise I S. Genişlemeci ise sağ. Ne kadar sağ bilmiyorum ama bir miktar sağ kayması gerektiğini biliyorum. Demek ki bizim I S'miz de sağ kayacak. Az da kaymış olabilir. Çok da kaymış olabilir. Orta şekerli, ortadan biraz daha fazla şekerli. Yani şu yenilerden bir tanesi de bizim neyimiz? I S'miz. Yeni denge burada da olabilir, burada da olabilir, burada da, burada da, burada da. Bakın şu bölgenin herhangi bir yerinde oluşmuş olabilir. Dikkat ediyor musunuz? Gelir aynı da kalmış olabilir. Gelir azalmış da olabilir. Gelir artmış da olabilir. Dolayısıyla gelir nedir? Belirsizdir. Peki faiz? Ya hoca faiz az ya da çok. Muhakkak ve muhakkak ne olmuş? Artmıştır. Dolayısıyla faiz artar, gelir belirsizdir ve bu sorumuzun cevabı da ne işaretlenmelidir? Adana işaretlenmelidir kıymetli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Evet, bu videonun son sorusuna bakalım. Hangisi reel gelirin artması sonucu ortaya çıkar? Reel gelir artarsa aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi gelir arttı. Gelir artarsa A. Toplam planlanmış harcamalar artar mı? Evet artar. Niçin? A N'nin içerisinde bir C var. Bu C'nin içerisinde otonom tüketim ve gelire bağlı uyarılmış tüketim yok mu? Evet hocam. O halde gelir artarsa tüketim artar. Tüketim artarsa toplam planlanmış harcamalar artacaktır. Bu var. Ama yatırımlar. Yatırımlar e, gelirden bağımsız otonom kabul edilir. Dolayısıyla azalma olmaz. Toplam tasarruf azalmaz. Tasarruf, hatta tasarruf paradoksu dediğimiz şeye geliriz. Nedir tasarruf paradoksu? Artan gelir Tasarrufların tüketimden daha fazla artmasına oransal olarak yol açar. Artan tasarruflar gelir azaltır. Bu çelişkili durum tasarruf paradoksu olarak literatüre geçmiştir. Bu da yok. İşlem güdüsüyle para talebi azalmaz. Neden? İşlem ve ihtiyat güdüsüyle para talebi gelirle doğru yönlü hareket eder. Gelir artarsa işlem ve ihtiyat güdüsüyle para talebiniz artacaktır. Spekülatif para talebinin azalması. Hayır. Spekülasyon güdüsüyle para talebi neye bağlıdır biliyor musunuz? Faiz oranlarına bağlıdır. Eğer faiz oranları artarsa spekülatif para talebi azalacaktır. Ancak soruda bunu değil, soruda reel gelirin artması soruluyor. Dolayısıyla cevap Edirne'de değil, ne olmalı? Adana olmalı değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Evet, on tane soru çözdük. Devam edeceğiz. Tüm çeşitleri, tüm modelleri hepsini burada çözmeye çalışacağım. Ee, teşekkür ediyorum zaman harcadığınız gigabaytlarınızı benim için. Ders çalışın, balık yiyin artık. Ee, ufak ufak hızlanın. Hızlanın. Başladınız, hızlanmanızı sizden <laughs> rica ediyorum diyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olmayı unutmazsanız, ufak da bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Elimden geldiğince yorumlarınızı karşılamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere.